Peki az önce görüntü ekrana geldi ya, Faruk bağlanıyor ve Faruk yalanlar söylemeye devam ediyor. Şimdi yalan söylüyor. Sen bunu, şimdi ben senin anlattıklarından yola çıkarak bunu böyle söylüyorum. Sen öyle söylüyorsun. İfademi değiştirdi, onu yaptı, bunu yaptı. Faruk ekrandayken sen yalan söylediğini biliyorsun. Peki yalan söylediğini bildiğin halde niye sessiz kaldın Seher?
Allah o zamana kadar zaten hani yani sevgilim biliyordu veya birisine gider başka bir şey anlatırdı. Hani bunun endişesi vardı yani.
Adamda bir şey var ya. Ama ne var, bunu nasıl öğreneceğiz? Sen söyleyeceksin. Ne olacak sağda solda sevgilinin olduğunu söylese? Başka bir şey. Ben de öyle.
Başka şeyler var.
Bediye Hanım da başka bir şey var diyor.
Başka bir şey yok abla.
Var.
Seni bayağı büyük bir, daha büyük bir şeyle tehdit ediyor seni.
Sevgiliyle bilen bir şey olmaz yani. Tabii. Büyük bir şey var yani.
Çok büyük bir şey.
Yok.
Yani seni böyle Faruk bağlandığında kafanı öne eğecek bir şeyle seni tehdit ediyor.
Büyük bir şey var. Tabii.
Sen genç kızsın.
Açık bir şey var.
Sevgilin olabilir. Sonra babama dersin, baba biz konuştuk evlenmek için vesaire. Onu ailene açıklarsın. Senin kafan önde, seni düşünceli kılacak kadar Faruk'un elinde seninle ilgili acayip bir şey var yani. Korkma şu adamdan ya. Şimdi sen Faruk seni bulduğunda şeye kadar dün olduğu gibi anlattın. Yukarıdan arabadan aşağı indiğinde hiç seni kesmedim ya dün yayın sonunda. Bu kez de yerde İsmail yatıyor ve sen koşarak gitmeye devam ediyorsun. Faruk'u arıyorsun. Faruk'la ilk karşılaştığınız andan itibaren benzinliğe kadar Faruk'la ne konuştunuz? Olanları anlat bana.
Faruk bir şey konuşmadık abla zaten. Direkt arabaya bindi, fotoğrafımı çekti işte. Kanıt olsun dedi.
Hı hı.
Sana atayım ya fotoğrafı. Yok ben istemiyorum dedim. O an zaten konuşacak durumda değilim zaten. Dediğim gibi çok hani hakarettir hani öyle bir küfür etti.
Öldüreceğim kelimesini söylüyor sana.
Ha evet küfür etti işte, çok hakaret. Yani bu üç boyutlu.
Sen olayın neden olduğu, nasıl gerçekleşti, İsmail'in sana ne istediği, neler yaşadığınız onları anlatmadın mı?
Ya şöyle bir ben bindim İsmail kaçırmaya çalıştı. Zorla beni zor falan dedim. Onun zaten küfür etti işte, sinirlendi. Hak böyle çok hani sesin tonu fazlaydı hani böyle. Ondan sonra gittik zaten aldığı yerden uzaklaştık işte. Sonra eşini aradı zaten.
Hı hı.
Temiz kıyafetler getirdi falan dedi.
Hı hı.
Ondan sonra petrole geldik zaten biz. Petrole giren ofise girdik zaten. Su içme Misin? Ben hayır dedim. Ben sana onun uzun su içirdi zaten. Onu söylemedim ben.
Ne kullandıysa
Oğlum o şekilde anlatıyor.
İsmail'in sırça parmağı olamaz. Şerefli olduğunu gören buraya gelsin. Çocuğu dağa çekip de adamı öldürmek değil o. Ama zaten içim kan ağlıyor. İçim kan ağlıyor.
Cesedi buldunuz. Nasıl buldunuz o anı anlat. Arabayla geldiniz. İsmail'in arabasını gördünüz. Ondan sonra anlat.
Ondan sonra Faruk indi zaten arabadan. Sonra Taner'le, sonra hepimiz indik zaten arabadan. Faruk arabaya binerse kadar sakindi zaten. Arabadan indikten sonra İsmail İsmail diye bağırmaya başladı.
Numara değil mi bu? İsmail öldürdü etti numara.
Bir önemli, bir dakika Bediye Hanım, çok önemli bir şey var. Şu an ses kayıtlarını birazdan açıklayacağım. Anlatacakları benim için çok önemli. Evet.
Ondan sonra arabanın yanına yönlendirmeye gitti işte. İsmail İsmail diye bağırdı işte. Ondan sonra hani ben dedim boğuşma izlerimiz vardı zaten dediğim gibi. Biz Taner'le aşağı inmeye çalıştık işte. Aşağıda falan demeye başladık. Çünkü aşağıda boğuştuk falan dedim ben. O da Faruk ben inmem dedi. Korkuyorum ben dedi. Belim ağrıyor dedi.
Hı?
İnmedi. Biz Taner'le indik aşağı.
Siz bayağı aşağıdasınız ama değil mi?
Evet, ilk bir yukarıdaki bu cümleyi kurdu zaten. Ben inmek istemiyorum dedi. Belim ağrıyor dedi. Sonra biz aşağı indik. Sonra Taner Faruk'la eşi yukarıda kaldı zaten.
Tamam. Sonrasında peki kendini astığı yer yukarıdan görülüyor mu?
Hayır, görünmüyor.
Bir daha soruyorum.
Görünmüyor.
Faruk'un bulunduğu yerden İsmail görünüyor mu?
Görünmüyordu.
112 aradığında Faruk Efendi neredeydi?
Yukarıdaydı. Ben yerdeydim.
Sen neredeydin?
Ben yerdeydim işte. Sinem abla yanımdaydı işte. O beni sakinleştirmeye çalışıyordu işte. Taner'le yan yana mı neydiler herhalde.
Yukarıdalar mı hala?
Hepsi yukarıdaydı.
Faruk aşağı inip cesedi görmedi.
Görmedi.
Taner de geldi mi yanına kadar İsmail'in?
Beraber gördük abla zaten. Ondan sonra kolumdan tuttu yukarı. Ondan sonra ambulans aradı işte Faruk. Öyle. Yan yanalardı zaten.
Faruk'la Taner yan yanaydı değil mi?
Evet evet.
Sevgili izleyiciler, gerçekten 112 ses kayıtlarının hepsini teker teker yayınlayacağım. Yani hepsini bölüm bölüm yayınlayacağım. Arada zaman zaman seste kopukluklar olmuş. Onu da yayınlayacağım ki bütünlük bozulmasın. Ama lütfen çok dikkatli izlemenizi ve dinlemenizi rica ediyorum.
Gerekirse her ses kaydını iki defa yayınlayacağım. İki defa yayınlayayım ben. Bir daha soruyorum. 112 aradıklarında kim kim vardınız orada?
Ben, Sinem abla, çocuğu vardı.
Hı hı.
Taner Faruk. Ondan sonra hani başka.
Faruk İsmail'in yanına inip gördü mü?
Görmedi, inmedi aşağı. Korkuyorum dedi, belim ağrıyor dedi, inmek istemedi.
Peki. Bir nolu ses kaydı gelsin lütfen.
Acil çağrı merkezi.
Alo. Selamünaleyküm. Ben Selendi'den arıyorum da Kınık Merkezi, Kınık Parkı'ndan. Birisi astı burada. Kız elinden kaçıyor.
Kınık Parkı.
Kınık Parkı çabuk mu? Kınık Parkı'nı geçtikten sonra.
Tamam, ne oldu orada onu anlamadım.
Ya birisi sonra edemeyince kendini asmış. Çabuk olun. Evet.
Bir saniye. Kendisini asmış dediniz değil mi?
Evet.
Tamam, hatta kalın, sizi sağlık birimine aktarıyorum. Jandarma değil mi? Jandarma bakıyor buraya değil mi?
Jandarma, Selen'deki herkes beni tanır.
Tamam.
Faruk İmamoğlu dediğinizi tanırlar.
Tamam, hatta kalın, hatta kalın. Sağlık birimine aktarıyorum.
Bunlar soruşturma dosyasında olduğu için bazı kelimelerin üzerini kesinlikle kapatmak istemedik. Çünkü zaten kapatırsak da bunlar belge niteliğinde olduğu için bir anlamı kalmayacak. Kınık Parkı diyor. Kınık Parkı'nı geçtikten sonra diyor. Ne oldu orada anlamadım diyor görevli. Biri kendisinin hayatına son vermiş diyor. Bir kıza işte sahip olmaya çalışmış diyor. Sonra edemeyince de kendini asmış diyor. Edemeyince kendini asmış. Başarısız olunca kendi hayatına son vermiş. Avucunun içi gibi biliyor nerede olduğunu. Sence avucunun içi gibi seni bıraktıktan sonra öyleyse eğer bulmamış mıdır İsmail'i?
Bulmuştur.
Yarım saat geçmesine gerek var mı? Hı? Var mı?
Yok.
Şu ses kaydı bir daha gelsin. Bir diyor ki Selendi'de herkes beni tanır diyor. Faruk İmamoğlu dediğinizde tanırlar diyor. Bütün Türkiye seni tanıyor Faruk artık. Mutlu olabilirsin. Bir daha dinleyelim ses kaydını.
Acil çağrı merkezi.
Alo. Selamünaleyküm. Ben Selendi'den arıyorum da Kınık Merkezi, Kınık Parkı'ndan. Birisi astı burada kendisini, birisine tecavüz etmeye kalkmış. Sonra da kız elinden kaçıyor.
Kınık Parkı.
Kınık Parkı çabuk mu? Kınık Parkı'nı geçtikten sonra.
Tamam, ne oldu orada onu anlamadım.
Ya birisi asmış burada bir tane kıza tecavüz etmeye kalkmış. Sonra da edemeyince kendini asmış. Çabuk olun.
Bir saniye, intihar mı var orada?
Evet, intihar var, bir de tecavüz vakası var.
Bir saniye. Kendisini asmış dediniz değil mi?
Evet.
Tamam, hatta kalın, sizi sağlık birimine aktarıyorum. Jandarma değil mi? Jandarma bakıyor buraya değil mi?
Jandarma, Selen'deki herkes beni tanır.
Tamam.
Faruk İmamoğlu dediğinizi tanırlar.
Tamam, hatta kalın, hatta kalın. Sağlık birimine aktarıyorum.
Saat 16.53'te ilk aramayı Faruk yapıyor. Ve Faruk saldırıyı sürekli ön plana çıkartıyor. Arkasından da sürekli aynı şeyi söylüyor. Konumu da çok net bir şekilde veriyor.
Sen normalde bizi aldı demiştin benzinlikten. Sonra birkaç yere girip çıkmışsınız. Ben birkaç yere girip çıktığınıza inanmıyorum. Çok net bir şekilde gittiniz değil mi oraya?
Yok abla gerçekten hani ben yönlendirdim. Hani hatta
Ama aslında Faruk nerede olduğunu biliyor çünkü ambulansa ilk kez gitti, ilk kez gidiyor götürüyorsun sen öyle diyorsun çünkü.
evet.
Ama çok net bir şekilde anlatıyor.
Ya bilmiyorum.
Ha?
Hani ben net olarak bilmiyorum, bilmem onlara.
Hiç ağladınız mı o sırada, ağlama bağırış sesleri var mıydı?
Ya biz arka tarafta hani Sinem abla hani dediğim gibi sakinleştirmeye çalıştı hani sonuçta hani yaşadım.
Hiç öyle ses gelmiyor. Sakinleştirmeye çalışılan bir insan sesi gelmiyor.
Ya arka taraftayız zaten.
Ha?
Hani bilmiyorum hani o da anda. Hani o zaten yerdeydik zaten.
Sakinleşmeye çalışmış birinin sesi 112 görüşmelerine yansımamış.
Bilmiyorum Allah dediğim gibi.
Ha? Faruk'un sesi sence panik mi rahat mı?
O an zaten yanımıza konuşuyordu. Bağıra bağıra konuşuyordu zaten yanımıza.
Sadece bağırıyor.
Evet.
Böyle bir yangın yapıyor böyle. Kendisine göre bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Evet.
Neler yapmaya çalıştığını ilerleyen dakikalarda daha net anlayacaksınız.